Selam, ben Rüzgar. Bugün yanımda Utku var. Nasılsın Utku?
İyiyim. Tın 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 tın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte klasik kameraman adlı yeni karakter deneyeceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar bu videoda e, iki yüz gem çekilişimiz var. <laughs>
Eğer iki yüz abone olursak vereceğiz. İsimleri yazmanız yeterli.
Şaka şaka. Videoya direkt beş like on like gelsin, direkt birine iki yüz gem direkt tekte. Adını söylesin.
İsminizi yazmayı unutmayınız.
Evet, adınızı yazmazsanız size nasıl verebilirim bilmiyorum. Size ben post ofisten gönderirim arkadaşlar. Evet, şimdi maçımıza geçiyoruz. Hemen Endless'a ışınlanalım. Işınlanalım. Işınlandık. Woohoo. Şimdi arkadaşlar öncelikle Endless'a giriyorum. Ben map açılınca direkt geliyorum. Arkadaşlar başlatmayı unuttum. Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim. Durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşım yok sürüyordu da. Şimdi arkadaşlar bunu upgrade diyelim. Bakın arkadaşlar iki saniyede ölüyor. He, bizim adam scientist koymuş.
Abartmam oğlum. İki tane de saniyede de bölmüyor.
Hmm. Hmm. Test edeceğim arkadaşlar. Ben önce bir santraları fullleyeceğim. Sonra videoyu tekrar başlatacağım. Ya da direkt yirmide başlatırım. Bay bay. Şunu da hatırlatmayı unuttum. Usta isimli bir arkadaşım var arkadaşlar. Ona da lütfen abone olmayı unutmayın.
Adı Usleta King.
Kendisi aynen arkadaşlar, adı Usta King. Fotoğrafında bir ejderha var. Şimdi tekrar devam ediyorum ben maça. Arkadaşlar santalar fullendi. yirminci eve geldik aynı zamanda. Bakın arkadaşlar çok hızlıca ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunu fullleyeceğim. Sonra full klasik kameraman koyacağım. Full derken yani bir tane koyacağım arkadaşlar. Onun gücünü test edeceğiz. Sonra da Endless'ın içinden geçeceğiz. Yani bu unitlerle. Hadi hayırlısı. Şunu fullleyelim. Arkadaşlar klasik kameramanı fulllemek çok ucuz. Ama yani otuz bin hasar da bayağı düşük yani arkadaşlar benim için. Yani ben Guardian koysam on tane daha yararlıyım. on tane Guardian arkadaşlar, on beş tane şey diyor. on beş tane klasik. Ama arkadaşlar mesela on sıra olsa bu böyle olmaz. Ben on sıra alabilirim arkadaşlar envanterime. Şey yerine Adam Clockman şey Endless'ta. Şimdi arkadaşlar Endless'ta klasik kameramanla birlikte anonsör koysam on altı tanesinin içine sığdırsam on beş tanesini, üf ne vurur arkadaşlar yani. Yani siz benim bir tipime baksanıza, ben de D J T V alacak para mı var sizce?
Hmm, iki saniyede beş bin. Upgrade. Silikon yapacağım arkadaşlar. sıfır nokta beş üç bin beş yüz. Bir upgrade daha. on beş bin. Oo. Sanırsam arkadaşlar bu da bir saniyede bir vuran bir unit. Bir dakika arkadaşlar, ben arkadaşımın direkt bir santanı fullledim. Şimdi fullledim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da fullledik. Ve Explosion Radius diye bir şey geldi. Büyük ihtimal böyle okunuyordur. Hayır. Hayır, oyun çökme, hayır. Arkadaşlar ben bundan çok fazla koymanızı tercih etmem. Aşırı kastırıyor yaklaşınca oyunu.
Sil şunu ya. Oğlum çok kastırıyor ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz bin vuruyor. Burada bunu da denemiş olduk. Benim için açık konuşacağım arkadaşlar. Eğer sizde çok fazla bir şey yoksa sizin için iyi olabilir. Benim için iyi değil. Şu anlık sileceğim arkadaşlar bunu. Burada bunu da test etmiş olduk. Ama arkadaşlar full bunu test edemem çünkü ben size Guardian'la ne kadar rahat gelebileceğinizi de göstereceğim. Bu bizim Guardian adam. Direkt fullledim arkadaşlar. Arkadaşlar kayıtı kırkta tekrar açacağım.
Hayır, ellide arkadaşlar.
Tamam, ellide değil ya, kırkta. kırkta açacağım. Yeneceğiz tuvalete, sonra tekrar kapatacağım. Tekrar açacağım arkadaşlar. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Sonra full kayıtta gideceğiz. Belki gitmeyebiliriz, bilmiyorum. Bay bay. He, pardon, bu tuvaleti öldürdüğümüzü de göstermiş olayım. Bakın öldürdük sayılır. Öyle. Tamam, öldü. kırkta görüşmek üzere. Arkadaşlar pardon ya, kırkta kayıtı açmayı unuttum. Full kayıtta devam etmek isterim ama video çok uzun olur. O yüzden dakika, burası çok yanlış. Silinsene. Fullen, fullen, eşek fullen. Baksanıza arkadaşlar, daha şuraya geçemiyorlar adamlar. Bak bunlar bile anca geçemez. Bak şunlar şu köşeye dönsün, tamam mı? Bak bu döner mesela, çünkü bu hızlı. Aa, hızlı değilmiş. Ege dönemiyor, dönemiyor. Bunlar niye dönemiyor? Bunlar niye hasar yemiyor diyecektim, ölüyorlar. Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Neyse arkadaşlar ben kırk altı ne ya, neyse ellide geri açıyorum. Evet arkadaşlar skip'i kapıyoruz. Kanka skip'i kapa. O zaman bir şeyler koy.
Ya şaka mısın ya? Wow. Kardeşim ne yapıyorsun ya sen milyon? Ya Allah aşkına ben niye buraya koydum? Ben buraya tıklıyorum. Siz görmüyor musunuz? Oyun oynayan. Oyun yapmıyorsun sen görmüyor musun bu tıklama olayını? Bir sinir krizine daha tekrardan hoş geldiniz. Spamlan sana artık la. Şunu sil ya. Üf, çok bir şey de yaramıyor zaten. Of of of. Arkadaşlar yani benim arkadaşımın kayıtının biraz izlenme sebebi yani kankam hem konuşma sesi gelmemiş hem de olay şu, direkt video on sekiz dakika. Nasıl on sekiz dakika Endless Chain izlesinler ki arkada hiçbir müzik yok. Ben durduruyorum arkadaşlar. altmışta görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar evet altmışa kadar geldik. yedi dakika oldu. Oyun yirmi beş dakika. Yorumlara video şimdi durdurup tahminlerinizi bekliyorum. Kaça kadar gidebileceğiz. Merhaba Frostoret. Arkadaşlar çok rahat yeneceğiz. Aha, yüzde on can, yüzde on can gidiyor resmen. Bu yani bu gelene kadar olacak resmen, o kadar güçlüyüz. Bu arada arkadaşlar bunu da damage atmış. Ben bunu yeni fark ettim sayılır. Bugün değil yani bir iki gün önce. altmış k vuruyor yani arkadaşlar artık bu. Bir Spider'a göre fazla güçlü. Ben yetmişe gelirse kaçacağım. Gelemezse kaybedeceğimiz zaman açacağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Arkadaşlar yetmişte kayıt açmayı unuttum diyecektim. Açtım. Yeniyoruz. Hatta şurada video izliyordum arkadaşlar ya. Özür dilerim. Ve bunu da yendik. seksende veya yeneceğimiz bir zamanda görüşmek üzere. Bye bye. Ee, arkadaşlar auto skip açtı arkadaşım. Bir de kaybedecekmişiz de öyle dedi bana. Yani, yani haklı aslında, bari seksene gidelim de. Oh be.
Bundan önceki maçta klasik kameraman artı guardiyan kullanmıştım. Ve yüzüncü wave'i geçmiştim yani arkadaşlar. Ama o çok uzun sürmüştü ya. Bir bayağı altmış sekiz dakika yüz dakikaya yakın sürmüştür o bence. Bak biz bunları nasıl öldürelim ki on üç milyon can mı? Anasını satayım, bir ortadaki iki tane üç tane bayılmıyor. Diğer full dayan, diğerleri full dayan, dayılıyor, bayılıyor. Arkadaşlar ya çok kötü oldu bu. Arkadaşım haklı, içimizden geçtiler. Sanırım bu videonun sonuna gelmek üzereyiz. No, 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 wait, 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 wait. Wait, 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 wait. No, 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 no. No, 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 no. Bye bye. Lobide geri başlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın ve bye bye.